Racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Geçen bir iman dersi okumuştuk. Bugün yine bir iman dersi okuyacağız. <clears throat> Okuduğumuz yer merhum Zübeyir abinin konferansından, ondan sonra başka bir iki yere geçip devam edeceğiz. İman yalnız icmali bir tasdikten ibaret değildir. İcmali yani özet, kısa, hülasa edilmiş şekliyle bir tasdikten ibaret değildir. Yani ilmihallerde malum amentu şerhi var. Yani imani e, meselelerin değil, iman şartlarının altı şartın, altı esası e, sadece böyle bilgi olarak ifadesi var. Ona icmali deniyor. İşte oradaki o tasdikten ibaret değildir. Orada tasdik etmesine rağmen daha sonra Allah'la alakalı, peygamber nübüvvetiyle alakalı, haşirle alakalı ve diğer imani meselelerle alakalı endişeler, şüpheler, tereddütler fikir dünyasında olabiliyor. Bu onun imandaki durumunu ifade için kafi bir noktadır. İmanın çok mertebeleri vardır. Çok mertebeleri vardır. Hani birinci mertebesi ilmel yakin. İlmel yakin. Aynel yakin ve hakkel yakin. Bu işaret-ül icazda ibadetin hakikatında anlatılmakta. Oraya şimdi geçmiyoruz da. Bu, bu üç mertebenin de arasında çok ince mertebeler vardır. Ele avuca sığmadığı için üzerinde konuşulamıyor. Çünkü iman nurdur. Yani nur üzerinde fikri mütala, fikri mülahaza, e, fikri müzakere müşkildir. Çünkü mücessem değil. Cismaniyeti yok. Mücerrettir. Yani beş duyu ile yakalanması, tespiti hani mümkün olmadığı gibi yani metre ve litresi yoktur. Mücerrettir. İman. Mücerret. <clears throat> Hani su görüyoruz, müşahhastır ama onun tadı mücerrettir. Mücerret. Ondan dolayı işte imanda e, belirli kademeleri, mertebeleri Cenab-ı Hakk'ın eserlerine müdahale ederek, yani onu tefekkür ederek yakalamak ancak mümkün olabiliyor. İmanın çok mertebeleri vardır. Taklidi bir iman, taklidi, taklit. İşte baba evde Allah diyor, o da Allah diyor. Veya nenesi dedesi vardır, Allah diyor, o da Allah diyor. Ve cemiyette işte yolda giderken şurada burada biri Allah demiş, o da Allah demiş. Buna onu taklit etmek denmekte. Yani onun keyfiyeti hakkında malumatı yok, bilgisi yok. Taklidi bir iman, hususan bu zamandaki şu ahir zamanın şu dönemindeki dalalet, dalalet yoldan çıkma demektir. İstikameti yitirme demektir. Dalalet, sapkınlık fırtınaları karşısında çabuk söner. Hani şimdi bu pencereyi açıyoruz. Buraya mum bıraksak, mum hemen en uz hafif bir esinti o mumu söndürür. Ama oraya bir ampul bıraksak, lamba bıraksak, elektrik lambasını bıraksak, koca fırtınalar bile gelse bir yerinden oynatır ama onu söndüremez. Hani yerini değiştirir. Oradan buraya iter, buraya iter, buraya iter ama bununla beraber onu söndüremez. İşte böyle bir iman. Böyle bir imanı elde etmek lazım. Bütün maksadımız, gayemiz, gayretimiz, hedefimiz bunun üzerine olmalı. <clears throat> Taklidi bir iman, hususan bu zamandaki dalalet, sapkınlık, dalalet, sapkınlık fırtınaları karşısında çabuk söner. Tahkiki iman ise, tahkik, araştırma, inceleme, tetkik etme, Sarsılmaz, sönmez bir kuvvettir. İşte burada olacağız. Bu noktada tahkiki imanı elde etme gayretimiz kabre kadar sürecek. Yani burada bitti, burada yakaladık denmez. Çünkü tahkiki imanı elde etmenin tespiti mümkün değil. Ha bu kitap yüz elli sayfa, yüz elli sayfa olunca bitti, ciltlendi, rafa konur. Şu masaydı işte, parçaları kesildi ölçülerine göre, e, cilalandı, takıldı, monte edildi, geldi buraya, bu kadar. Şu mikrofon cihazı işte yapıldı, edildi, bu kadar. Ama tahkiki imanda ben artık elde ettim, benim için bitti. Yo, bu denmez. Bu kabre kadar hem de arttırmak suretiyle. Onu üstadımız e, mektubatta ifade ediyor. Ceddidu imanekum bila ilahe illallah. Ceddidu. Ceddidu tecdid demek. Tecdid yenilemek. Yani imanımı daima tazelemeliyim. Tazelemeliyim. Ha iman çay gibi bayatlar mı? Bayatlamaz. Bu mücerrettir. Ama asrın getirdiği endişeli fikirler, tereddütlü fikirler, insanı manen tahrip eden, manen dalgalara sevk eden, ümidini yıpratan e, fikirler gelişiyor karşında senin. O fikirlere karşı imanımı muhafaza etmek, imanımı korumak, imanımı o saldırıdan kurtarmak için ben de imanımı inkişaf ettirmek için daima gayretimi arttırmalıyım. Gayretimi arttırmalıyım. Gayretimi arttırmalıyım. Gayretimi arttırmalıyım. Kainatta en yüksek hakikat nedir üstadımız ne diyor? İmandır diyor. Kainatta en yüksek hakikat imandır. İmandan sonra namazdır. Namazdır. İman, e, iman, imani bir mesele, e, namaz, ubudiyetle alakalı İslami bir mesele. Bak, biri biriyle irtibatlı. Demek ki o en yüksek hakikat ile meşgul olan ve kendisini en yüksek hakikata sevk eden daima namazını kılar. Daima namazda meşgul. Namazını aksatmaz. Namazını sarsıntıya muhatap etmez. Namazını savsaklamaz. Namazını ötekileştirmez. Namazını hafife almaz. Zira hafife aldığı an Allah'a hafife aldı demek. Ötelediği an Allah'ı öteledi demek. Peki Allah'ı öteye çektin, ne kaldı geriye?
Ne kaldı geriye? Bak Allah'ı öteledin. Allah'ı hafife aldın. Sağlam ne kaldı burada? Tek hakikat kainatta Allah'tır. Tek hakikat Allah'tır. Evet. <clears throat> Tahkiki iman ise sarsılmaz, sönmez bir kuvvettir. Sönmez. Öbürü sönüyor. O taklidi iman sönüyor. Nasıl sönüyor? Bir de baktın işte yazın denize gitti. Kalabalıkta denize gitti. Aa, denize gitti. Evvelsi gün bir arkadaştan bir şey duydum. Abisiyle alakalı. Hani e, dindar, namazlı, niyazlı bir insan. Hocam dedi şu an nerede biliyor? Nereden geldin biliyor musun dedi. Ben dedi kahveden geldim dedi. Niye? Hayırdır? Abim orada şimdi, ona kebap götürdüm. Abin orada. Ne yapıyor? Gerisini söylemiyor. Ya. Bakın işte bu e, taklidi iman sönüyor ya. Bak söndü işte bak. Sönme alameti. Sönme alameti. Ama benim kellemi alsalar beni öyle bir yere götüremezler. Kellemi alsalar benim, e ben denizi ne kadar seviyorum. O kadar seviyorum. Neredeyse gece gidip içerisine gireceğim. Ama Allah'a olan imanım, Allah'a olan muhabbetim, Allah'a olan hürmetim, Allah'a olan sevgim oraya gitmeme benim mani. Oraya gitmeye mani. Kendi öz abimin düğününe gitmeye mani oldu. Gidem gitmedim. Karmaydı gitmedim ben. Evet işte tahkiki iman ise sarsılmaz, sönmez bir kuvvettir. Tahkiki imanı elde eden bir kimsenin iman ve İslamiyeti dehşetli dinsizlik kasırgalarına da maruz kalsa, o kasırgalar bu iman kuvveti karşısında tesirsiz kalmaya mahkumdur. Tahkiki imanı kazanan bir kimseyi en dinsiz feylesoflar dahi bir vesvese veya şüpheye düşürtemez. Mesela bu işte. Bunu yakalamamız lazım işte. Bu noktada olmamız lazım.
Bu defa insan merak ediyor. Hani bu bilgileri ben nereden alacağım? Bu tahkik iman bilgilerini nereden tedarik edeceğim, temin edeceğim? İşte bu hakikatlara binaen biz de tahkiki imanı ders vererek, tahkiki imanı ders vererek imanı kuvvetlendirip, demek ki o tahkiki iman dersi ne yapıyormuş? İmanı kuvvetlendiriyormuş. Tahkik ettikçe mesela yaprağı tahkik ediyorum. Öbür yaprağı tahkik ediyorum. Çiçeği tahkik ediyorum. Sineği tahkik ediyorum. Deveyi tahkik ediyorum. İşte bulutları tahkik ediyorum. Bakın, güneş tahkik ediyorum. Her bir tahkik, her bir tetkikte imanda bir adım daha ileri ve bir adım daha yukarı çıkıyorum. Miraç yolculuğu işte. Miraç yolculuğu. Allah'a yaklaşma yolculuğu. İman nedir? Allah'a manen yürüyüştür. Hani seyr-i sülûk olarak tasavvufta iman Allah'a ruh ve kalbin ayağı ile seyr-i sülûk olarak manevi bir yürüyüş demektir. İşte bu yürüyüşün kesilmemesi lazım. Buna evdeki ailemiz engel olamamalı. Ona olan sevgi ve muhabbet bunun üstüne çıkmamalı. Evladımız varsa o da bunun üstüne çıkmamalı. İşimiz bunun üstüne çıkmamalı. Çünkü kainatta en yüksek hakikat iman. Herkes yerini bilecek. Hanım yerini bilecek. Çocuk yerini bilecek. İş yerini bilecek. Bak, baba yerini bilecek. Anne yerini bilecek. Benim babam imanımdan daha değerli değildir. Benim annem imanımdan daha değerli değildir. Hayır. Bu akşam babamla annem bize misafirliğe gel. Babamla annem geldi misafirliğe. Ben babama teklif ederim. Babacığım bu akşam iman dersimiz vardır. Lütfen beraber gidelim. Oğlum ben gelemeyeceğim, sizi görmeye geldim. Öyleyse babacığım hakkını bana helal et. Ben dersime gidiyorum. Lütfen ayrılmayın. Geldiğimiz zaman sohbetimizi yapacağız. Yok.
İman hiçbir şey ile takas yapılmaz. Ya bu akşam gitme. Yok, hayır. Bu akşam bu dünyada son akşamım olabilir. Şu anım son anım olabilir. Öyleyse her anımı Rabbimle geçirmem gerekiyor. Onu düşünerek ve bunda babama da gitmekte. Çünkü onun vesilesiyle dünya hayatına gelmişim. Baba, benim oraya gitmem senin cebine para indirecek. Oturduğun yerden para kazanacaksın. Çünkü Üstad ne diyor bediüzzaman? Onunla saniye senelerdir diyor. Onunla saniye senelerdir. La yemut, ölümsüzdür diyor. Ama onsuz yüz sene bir saniye hükmün nedir diyor üstadımız. Evet. <clears throat> İşte bu hakikatlara binaen biz de tahkiki imanı ders vererek, Risale-i Nur dersi veriyor zaten. Tahkiki imanı ders vererek, imanı kuvvetlendirip, ders aldıkça imanımız kuvvetleniyor. Ders al, derse gittikçe, derste bulundukça imanımız kuvvetleniyor. İmanı kuvvetlendirip insanı ebedi saadet ve selamete götürecek. Bediüzzaman İşaratül İcaz adlı eserinde diyor ki, cennetin anahtarı iman ile cennetteki nimetler salih amel iledir. Cennete girmenin anahtarı iman ile oradaki nimetlere intikal salih amel iledir. Salih amel iledir. Evet. <clears throat> İmanı kuvvetlendirip insanı ebedi saadet ve selamete götürecek Kur'an ve iman hakikatlarını cami içine almış hepsini. Bir eseri, şuraya çok dikkatinizi rica ediyorum. Bir eseri sebat. Birinci nokta bu. Sebat. Ve devam ve dikkatle okumayı. Üçü. Sebat, devam, dikkat. Ve okumayı bak. Söyler misiniz?
Sebat, devamlı.
Sebat,
Devam etmeyi.
Devam, dikkat.
Devam. Dikkat.
Muhammed söyleyelim.
Devam.
Sebat.
Sebat. Devam.
E benden beraber değilsin o zaman sen. Bak. Üç defa ben tekrar ettim. Bir daha kardeşten tekrar ettik. Dört. Bir de sana geldik. Beş. Üzdün beni Muhammed. Baban da görsün bak. Üzüldüm yani şu an. Sen söyle bakayım.
Sebat, devam, dikkat.
Hah. Siz söyleyin Veli Efendi.
Devam.
Bir daha.
Sebat. Devam.
Ha. İşte bu eseri şimdi söyle bakayım.
Hocam sebat. Devam. Dikkat.
Baba söylesin.
Sebat. Devam.
Hah, tamam. Yani bu üçlü, üçü bir yerde diyelim yani. Üçü bir yerde. Birbirinden ayrılmaz. Sebat ve devam ve dikkatle okumayı katiyetle lazım ve elzem gördük. Aksi takdirde eğer böyle gitmezsek, okumazsak, o sebat, devam, dikkat üzere olmazsak, aksi takdirde işte bu zamanda dünyevi ve uhrevi dehşetli musibetler içine düşmek şüphe götürmez bir hakikat halindedir. Manzarayı görüyoruz öyle zaten. Bu ifade ettiği sosyal hayatta bunun örnekleri o kadar çok ki. Bunun için yegane kurtuluş çaremiz. Muhammed, niye buradasın?
Böyle.
Ee, elimde ne işin var o zaman? Bak, beraber gidiyoruz, da bitmedi ki. Paydosta değiliz. Bak. Bunun için yegane kurtuluş çaremiz Kur'an-ı Hakîm'in imani ayetlerini ve bu asra bakan ayeti kerimelerini tefsir eden yüksek bir Kur'an tefsirine sarılmaktır. Şimdi böyle bir eser bu asırda var mıdır diye bir sualin içinizde hasıl olduğu nurani bir heyecanı ifade eden simalarınızdan anlaşılmaktadır.
Evet, bu çeşit ihtiyacımızı tam karşılayacak, tam karşılayacak olan bir eseri bulmak için çok dikkat ve itina ile aradık. Nihayet hem Türk gençliğine hem umum Müslümanlara ve beşeriyete Kur'ani bir rehber ve bir mürşidi ekmel olacak bir eserin Bediüzzaman Said Nursi'nin Risale-i Nur eserleri olduğu kanaatına vardık. Bizimle beraber bu hakikata Risale-i Nur'la imanını kurtaran yüz binlerle kimseler şahittir. Şahittir. Evet, yirminci asırda külli ve umumi bir rehberlik vazifesini görecek Kur'an'ı bir eserin müellifinin ilahir, burada başka bir noktaya giriyor. El Fatiha diyelim.